Lösemili çocuklarımıza hem kayıtlı yetişkin kanser hastalarımıza yaptığınız bu destekler e, inanılmaz derecede değerli.
Allah razı olsun.
E, bu sebepten dolayı da size bir e, teşekkür sertifikası hazırlattık.
Çok teşekkür ederim. Gene yardım da yapacağım.
Çerkezköy ve Kapaklı'ya yaptığı hayır eserleriyle tanınan seksen altı yaşındaki hayırsever iş insanı Bahaeddin Ok, bu kez de sosyal yardımlaşma ve eğitim alanında önemli bir bağışa imza attı.
Şimdi ne yazmışlar bak.
Evet.
Güzel bir şey. Çok güzel.
Oo, çok süslü müslü bir şey.
Ha. Aha.
Sayın Bahaeddin Ok.
Tabii. LÖSEV, Lösemili Çocuklar Vakfı olarak çocuklarımızı hayata bağlarken verdiğimiz mücadelede yapmış olduğunuz bağışlarınızla bizleri yalnız bırakmadığınız, yüzlerindeki gülümsemeye ortak olduğunuz için teşekkürlerimizi
Oo, çok
Ben de
sunarız diyor.
harika bir şey.
teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet.
İyi ki varsınız.
Allah razı olsun.
Evet, çok kıymetli.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Siz sağ olun. Allah razı olsun.
Söylüyor. Yani böyle bir e, sen
İhtiyaç doğarsa
Yok, hayır, hayır.
bir karşılığı gibi değil de yani <laughs> anlamı.
Ben anladım onu da. Benim bacaklarımdan zorum. Beni Almanya'ya deseler ben Almanya'ya gezemiyorum. Ben yüz metre gittiğinden ayaklar yürümüyor benim.
Hmm.
Bir bacaklarda ne varsa işte ben öyle bir hastane acaba.
Hı hı.
Ok, Çerkezköy'de kendisine ait toplam on altı taşınmazı Türkiye'nin önde gelen dört cemiyetine bağışladı. Yapılan bağış kapsamında taşınmazlar Darüşşafaka, Lösemili Çocuklar Vakfı, Mehmetçik Vakfı ve Türk Eğitim Vakfı arasında eşit şekilde paylaştırıldı. Her cemiyete dörder taşınmazın devredildiğini açıklayan Ok, bu kararını büyük bir huzurla aldığını söyledi.
elli sene mücadele ettim bu hayatta. elli sene mücadele ettim. Alım satım işleri yaptım. Yani zaire işi, ayçiçek, buğday, yağ, un bu gibi işleri. elli sene yaptım ticaret ben. Bir şey daha söyleyeyim. elli senede elli sene yapmış olduğum ticarette bir kimse Bahattin abi şu borcunu öde diyemedi. Yani hiç kimseye hissettirmeden buraya geldim anlaşıldı yani. Öyle bir ticaret yaptım ben.
Maşallah.
Maşallah.
Evet.
Evet.
Şimdi Bahaeddin amca, e, eğitime de bir okul kazandı. Çerkezköy'de bir okul kazandırdın.
Evet.
E, şimdiki bağışların neler? Onlar hakkında da biraz bilgi verirsen bizlere.
Bu dört bağış yaptın ya, dört cemiyeti.
Şimdi cemiyetlere bağış yaptık. Dört, dört cemiyete bağış yaptık işte.
Cemiyetlere. LÖSEV var burada. Darüşşafaka var.
Lösemli var, Darüşşafaka var. Mehmetçik o nedir?
Vakfı var, Türkiye Eğitim Vakfı var.
Mehmetçik Vakfı var.
Türkiye Eğitim Vakfı.
Milli Eğitim Vakfı var.
Her birine dörder tane dükkan bağışladı.
Her tane dörder tane dükkan verdim hepsine.
Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederiz. Eksik olmayın.
Daha da yaparım anlaşıldı mı? Yeter ki. Ama böyle bir hatırınızda olsun. Bu ayaklar için bir yerde bir hastane duyarsanız ben her yere gitmeye hazırım, yürümüyorum. Öyle bir şey olursa çok memnun olurum anlaşıldı mı yani. Nerede olursa olsun giderim ben.
Kıyam.
Biz zaten bu görüşmeleri e, raporluyor olacağız Ankara'ya. Ben sizin bu talebinizi de özellikle Aynur Hanım'a e, ve diğer arkadaşlara iletiyor olacağım.
Tamam. Ha. Benim zorum ayaklarımdan. Başka bir sıkıntım yok benim. Ayaklarım yürümüyor işte.
Bağışın ardından LÖSEV yetkilileriyle bir araya gelen Ok'a yaptığı yardımlardan ötürü teşekkür sertifikası takdim edildi. LÖSEV yetkilileri yaptıkları açıklamada Bahaeddin Ok'un lösemili ve kanser hastalarına yaptığı yardımların çok anlamlı olduğunu söyleyerek kendisine teşekkür ettiler.
Tekrar edeyim. Genç yaşımdan beri birçok eserler yaptım. Yani birçok eserler yaptım. Ömrüm yettiği müddetçe gene de yapacağım. Yani elime geçtiği müddetçe gene de yapacağım. Efendim, ben beş katlı bir Kur'an kursu yaptım. Bir cami yaptım. Camiyi şöyle yaptım diyeyim. Ee, Fevzi Paşa Camii'ni tuğladan aldım. Sıvasını, boyasını, halısını, çinisi her şeyi bana aittir. Vize'de bir e, minare yaptırdım. Vize'ye bir minare yaptırdım. Gençliğimde çok düğün yaptım. Gençlere düğünler yaptım, yardımlar yaptım. Ömrüm boyunca bu işlere bir, bir de okul yaptırdım buraya
Okulu atladın galiba. Bir okul okul.
Hı hı. Ne kadar güzel.
tepede bir de. Daha açılışı olmadı. Yakında açılışı olacak. Bir de okul yaptırdım. Allah onlara güç kuvvet versin. Elimden geldiği müddetçe şöyle söylüyorum. Gene yardım da yapacağım anlaşıldı mı? Elimden geldiği müddetçe yardım da yapacağım lösemili çocuklara. Devamlı buradayım ben.
Süper.
Haftada bir Tekirdağ'a gidiyorum pazartesi günleri.
Süper.
Diğer günler Tebu Masa'dayım burada.
<laughs> Tamam, süper.
Sabah onda gelip akşam beşe kadar burada oturuyorum.
Sizin de bizden istediğiniz herhangi bir durum olursa yapabileceğimiz bir şey mutlaka benim de telefonum var, her zaman ulaşabilirsiniz.
Sağ olun. Allah razı olsun. Allah razı olsun.